Arkadaşlar merhaba, Emin Askeri Malzeme sayfamıza hoş geldiniz. Ee, bilindiği üzere size askeriyeden bir çanta verilecek. Daha önceki videolarımda bunu içeriğini de sizlere tanıttım. Peki askere giderken yanımızda eşya götürmeli miyiz ya da yanımıza çanta almalı mıyız? Arkadaşlar yanımıza illaki çanta götürmemiz gerekiyor. Çünkü en kötü şartlarda teslim olurken üzerinizdeki montunuz, tişörtünüz, pantolonunuz, ayakkabınız ya da yanınıza aldığınız birkaç parça eşyanızı koyacağınız bir çanta olması gerekiyor. Yani kalkıp da oradaki dolaba poşetle koyamıyorsunuz. Ee, biz elimizde bulunan üç çanta çeşidini sizin için inceliyoruz. Ne için inceliyoruz? Dağıtıma çıkacaksınız acemiliğiniz bittikten sonra. Ve bu çanta daha da dolu bir şekilde size verilecek. Peki bu çantayı aldığımızda diğer çantamız ne şekil olur da olursa rahat edebiliriz. Bunu beraber inceleyelim. Ben şöyle ufak boy bir el çantası seçtim. Bunun boyutunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Çünkü çantaya sığmamak bir derttir. Yani boş kalan kısım size hiçbir zaman zarar yaratmaz. Ama eşyalarınız bu çantaya sığmazsa gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Bu tarz bir el çantası olduğunda iki çantamız olacak. Ve muhtemelen şu şekilde askeriyeden otogara, otogardan teslim olacağınız birliğe ya da dağıtım iznine çıktıysanız evinize gidebilirsiniz. Aynı şekilde sırt çantasını değerlendirdiğimizde sırt çantasında sanıyorum ki biraz daha rahat edebileceğiz. Tabi diğer çantayı elimizde tutmak babında şu şekilde. Yine bunlara ek olarak şu şekilde bir tekerlekli valizle götürebilirsiniz. Tekerlekli valiz sizin için daha avantajlı olabilir. Çünkü devletin verdiği çantalar genelde sapları çok sağlamdır. Bunlar yüklü olacağı için. Ve burada da yıllarca biz acemilerde gördüğümüz sistem şudur. Genelde bunu sırt çantası olarak takarlar ve eller serbest modda kalırlar. Bunda tekerlekli valizi daha rahat kullanabilirsiniz. Seçmek size kalmış. Ama illa ve illaki teslim olurken yanınızda bir adet malzemelerinizi, yanınızda götürdüğünüz eşyaları, hatta hiçbir şeyiniz olmasa bile bir tane boş çantayı illa ve illaki götürün arkadaşlar. İçeride çok fazla işinize yarayacak. Kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Yeni videolarımızın devamı için bizi takipte kalın. Hoşça kalın.